Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. 2-3 gündür pazar kuşunu çekmiyorum. Karnı tok maalesef. Dedim şöyle bir atayım. Uçarsa güzel bir video olur. Pazardan 60 liraya aldığımız gök arkadaşlar. Çok fazla tok. Bundan önce az önce de gök takkalıyı uçurmuştum. Ortalama 1,5-2 saat uçan kuş 13-14. Dakikada indi arkadaşlar. Çok şükür gene buraya indi. Bunlara ben şurayla uğraşıyordum arkadaşlar. Az önce çektiğim videoda da söyledim. O arada Gökhan abi bunları doyurdu. Bayağı doyurmuş yani. Kursakta yarım kilo yem var hayvanın. Allah ne verdiyse yemiş. O biraz fazla atıyor Gökhan abi. Ben bütün kuşlara bir maşallah bir su bardağı atıyorum. O 3-4 su bardağı falan döküyor arkadaşlar. Bu da çok. Kuş inmeye geliyor. Kümesin çatısına geliyor arkadaşlar. Oraya oynuyor. Hedefe bir tane sarı atsam en azından gelip hedefe oynasın bu kümese. Oynama alışkanlığı da yeni çıktı. Şöyle bir açığa gidin. Açığa gidin hadi. Pazar kuşu da olsan gelip hedefine ineceksin. Bak gidiyor. Hı. Yere kuş atmazsak gidip çatının üstüne meyilleniyor arkadaşlar. Ya benim kuşlarla attığımda 15 dakika 20 dakika falan bazen uçuyor. Böyle tek olduğu zaman da uçmuyor. İşte Ya en azından boş inmiyor. Belki böyle bunu bir ay böyle nefeslendirsek, böyle saatlik uçan kuşlarla atsak, havadan indirmesek belki düzelebilir arkadaşlar. Onun haricinde bu şekilde sürekli gelip inmeye geliyor. Ha, daha önce Gökdoğan'dan mı korktu? Atmacadan mı korktu? Onu bilemeyiz. Bunu da böyle merak eden takipçiler oluyor. Ya millet böyle değişik şeyler izlemeyi seviyor. Enteresan yani. Instagram'dan mesaj geliyor, abi pazar kuşunu çeker misin diye. Bize de hem içerik oluyor hem şey oluyor. Çünkü diğer kuşlar daha sökülmedi arkadaşlar. Şekerler falan sökülmediği için şu anda tek oynayan gök var. Bakın ağzına. Biraz yorulmuş öyle. Yani çok amşan bir yorgunluğu yok. Şu şekeri başlayacak. Başlarsa bir hafta 10 güne. Şu düz var ya arkadaşlar. Başlarsa bu başlar. Bu da diğeri. Daha bunlar şeye başlamadı arkadaşlar. Şu ayrı, bu ayrı. Bekliyorum bunların sefere başlamasını. Başladığında bunları da ayrı ayrı çekeceğiz Allah'ın izniyle. Şu anda daha başlamadıkları için antrenman, antrenman, antrenman videosu. Şeyden bir dekavit alayım acil. Eczaneden kaç paraysa. Şu boza günlük bir dekavit atalım arkadaşlar. Hayvan kendini toparlasın. Çok acil. Bozkirli de aynı. O da kırılmış. Boz yavru da kırgın. Bakın bozkirlinin yani duruş böyle şey değil. Sağlıklı durmuyor arkadaşlar. Kuş böyle kanatları bir aşağıya atmış. Omuzları bir düşürmüş. Bunlar rahatsızlık belirtileri. Boz da aynı.
İnşallah düzelirler. Dediğim gibi dekavit alayım da. Bunları dekavit de atayım. Dekavit arkadaşlar. Onun videosunu ben size 4 sene 5 yıl önce çektim zaten. Hem hayvanların yumurtlamalarına, yumurtlamayan hayvanların yumurtlamalarına, yumurta kabuğu ince olduğu zaman kabuğu sertleştirmeye, ayrıca yani öyle halsiz bitkin kuşlara da verdiğiniz zaman hayvan kendine 10-15 günde toparlayacaksa 3-4 güne toparlıyor yani Dekavit'le. Genelde hamile kadınlar işte bu kullanıyor şeyi. Vitamin eksikliği bilmem ne eksikliği olduğu zaman hemen onları tamamlasın diye. Sağlık ocağı yazmıyor arkadaşlar. O yüzden parayla alacağız. Şu anda 100 liranın da üstünde galiba bir kutusu 120 lira olması lazım diye düşünüyorum. Evet. Dişimiz bizim beli şiş arkadaşlar. Bu benim çatıda yumurtlamamıştı biliyorsunuz, Can'ın yavrusu. Şu şekeri erkek. Bununla bayağı eş ala ala çatalı açmış gene. İnşallah yumurtlar. Temennimiz o yönde. Bir de birbirlerine de aşık olmuşlar. Hiç yan yana ayrılmıyorlar yani. Erkek dişiyi hiç bırakmıyor. Dişi de erkeği bırakmıyor. Erkeğin bir gözünde bir rahatsızlık vardı. İşte onu da serpmiş. Next diye bir damla vardı. Onu damlattım. Ne yapıyorsunuz kızlar? Bak bu dişinin gözünde de sulanma var. Bunları hep damlattım. Bu uzun erkek çıktığı iyi oldu yavrunun. Bir de kafa da gümüş. Sağ salim sökersek. Uçum performansı düşmüş kırgın olduğu için. Normalde çok istekliydi. Kendi kendine yerden kalkıyordu, uçuyordu. Mesela şekerlerle attığım zaman şekerlere uyum sağlıyordu. Şu anda uçum performansı zayıfladı. Bozkir'in duruşa bir baksana Allah'ını seversen. Böyle hayvan yani ayakta durmakla durmamak arasında kalıyor. Bunun da belası şiş gibi. Bu da yumurtlayacak da olabilir. O yüzden de Hayvan kendini salmış olabilir. Bozkirli için bahsediyorum. Ama ben bir dekavit alıp bu boza bozkirliye falan bir atmam lazım. Bir de çatıdaki perçem bozkirliği buradan çatıya götürdüm. Çifttepe şekeriyle şekeri diyorum. Çifttepe sabunu ile birlikte. Tek başına yem yemiyor arkadaşlar. Diğer kuşlara da karıştıramam. Sabuni daha önce 2-3 defa veba filan atlattığı için çok dayanıklı. Yani bütün hastalıklara dirençli, bir de aşılı. O bozkirliğe eşlik ediyor. Çatıdan bir şekeriyle buzun altında. Bak hayvanın gözü. Gözünden dolayı onu da uçuramıyoruz. Hayvan denge kaybı yaşıyor arkadaşlar. Şekeri. Hadi kızlar içeri. Bugünlük videoda böyle kısa olsun arkadaşlar. 10 dakika olsun. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Gerçekten. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.